Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün kuzenim Diren'le birlikte Pause Slime Challenge yapacağız. Çok heyecanlıyım çünkü çok kötü malzemeler var.
Ben de çok güzel olacak.
Hemen başlayalım. Ben hemen slime jeliyle başlıyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar spatulalarımızı bulamıyoruz.
Evet ya, bulamadık, birden kaşıkla yapacağız.
Bulamadığımız için de kaşıkla yapacağız. Sen hangi renk slime yapacaksın?
Evet. Ben turuncu renkle başlıyorum.
Ya ben turuncu yapacaktım ya.
<laughs> Ya sen de bir kere pembe yap, Allah Allah, ne olacak sanki?
Zaten ben geçen pembe yaptım.
Arkadaşlar valla ben turuncu rengini seviyorum. Slime'da da güzel olduğu için turuncu.
Ben de turuncu yapacağım.
Bu arada arkadaşlar hani böyle nasıl desem kocaman bir slime yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi zaten burada hazır slime'larımız var. Bunlardan da kullanacağım ben.
İki turuncuyu da ben aldım.
Yağmur dur.
Ya! Aa, hayır, hayır! Katma ona, çok büyük abi. <laughs> Ya, hayır, neden ilk ben duruyorum ama? İğrenç ya.
Yağmur devam et.
<laughs> Çek şunu, çek tabağımdan ya ben. Ya ne diyeyim arkadaşlar, tamam hazır slime tamam katacağım falan dedim de yani ben katmak istiyordum. Bu ne oldu şimdi?
Ya elime yapıştı ya.
İğrenç. Arkadaşlar inanmıyorum, kendi rengi turuncu olmasın diye.
Turuncu olmasın diye mor kattım ama birazcık elim ayağıma dolaştı.
Ya şuna bakar mısın? Neyse neyse, bence güzel. Nasıl bir renk olacak?
Zaten mor, turuncu ben yapacağım yani.
Hemen karıştırıyorum. Hayır, göreceksin. Bence turuncu.
Diren dur.
Aa, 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 o ne arkadaşlar, toprak.
Hayır!
<laughs> İğrenç.
Hayır!
Diren devam et.
İğrenç topraklar, iğrenç.
Ben var ya sana neler yapacağım ya.
Ay Diren, sen onu daha kurtaramazsın.
Neler yapacağım.
Arkadaşlar bu arada turuncudan daha güzel bir renk oldu.
Sen öyle san, ben kurtaracağım.
Kusmuk <laughs> renk oldu ya. Nasıl çevireceğim ben bunu? Belki pembe slime jeli falan katarsam biraz daha.
Ben bunu nasıl çevireceğim ya? Çamurlu ya.
<laughs>
Iiii, bataklık slime oluyor bu.
Ben biraz fazla katmışım.
Yağmur dur.
Ya neden? Neden ya?
Heh, bakın sakız.
Neden? Neden? Hayır, hayır. Çiğdem ya.
Çiğnenmiş sakız.
Hayır ya.
Saman.
Yağmur devam et.
Ya nasıl? Hayır, bir tane koysaydı bari, ben anlamıyorum. Ya iğrenç ya, ben oynamam bunu.
Şuna bakın ya.
İğrenç, baştan batırdık biz slime'ları.
Oynama.
Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Ben çıkarabiliyor muyum bunun içinden biraz şöyle?
Hayır,
Hayır, hayır.
Ya ama iğrenç
çıkaramıyorsun, öyle bir şey yok.
Saçmalama ya.
oldu. Neyse arkadaşlar, belki slime jeli, ay yeşil başka renk slime jeli var mı şurada?
Ben ne yapacağım ya?
Şu tarafta arkadaşlar pembe slime jeli var.
Hazır slime katsam, kurtarmaya çalışsam falan.
Bundan aslında büyük slime jeli şunlardan katsak kurtarabiliriz diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Deneyeceğim biraz arkadaşlar. Pembe slime jeli katacağım.
Ya ağlıyorum ya.
Ay, hazır slime katacağım.
Olmuyor. Bu ne ya?
<laughs> Boğazım. Ay, tamam. Bakın arkadaşlar böyle pötürcüklü bu. Ben ay bundan katarsam ooo.
Ben de
<laughs> Hayır, bitti. Sen de oradan kat arkadaşlar. Bunun kıvamı falan her şey mükemmel ama Diren dur, Diren dur.
Diren dur.
Evet arkadaşlar, ben şöyle bir mangal yapıyorum Diren'in.
Bu ne ya?
<laughs>
Diren devam et.
Bırak, katamazsın.
Hayır ya. Birazcık kömürlü bir slime oldu onun slime'ı.
Ben de birazcık löpçü...
Ay.
Abo.
Ya ben bunu çeviremeyeceğim gibi duruyor ama biraz karıştıralım. <gasps> Ne eksik? Eksik malzemeyi buldum arkadaşlar.
Ne?
Kesinlikle tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü katarsam ben bunu düzeltirim diye düşünüyorum.
Aha, kesin.
Bir de arkadaşlar çok çok
Ben düzeltebileceğimi düşünmüyorum. Gerçekten düşünmüyorum. Şuna bakın ya.
iğrenç bir renk. Turuncu bekliyordum.
Yağmur dur.
Hayır ya, neden ben duruyorum?
Sen de ol.
<laughs>
Sen de ol.
Yağmur devam et.
Ya bir kere bir tane Ya bir şey söyleyeceğim. Hayır, Yağmur devam et dediğinde döndü.
Hayır, hayır.
Yağmur devam et dediğinde yarısını ona atacağım.
Tam vurdun yap. Hayır, hayır, atamaz.
Yarısını ona atacağım.
Atamazsın, atamazsın,
O zaman tamam.
Hayır tamam, devam edelim.
atamazsın.
Ya dışarı atayım bari ya.
Hadi devam edin.
Hayır.
Arkadaşlar haksızlık var gerçekten. Yağmur devam, yani Diren devam. Ya kafam karıştı şu an.
Ya Yağmur ya, boş ver sen, boş ver, boş ver.
İğrenç. Ben bunu nasıl döndüreceğimi hiç bilmiyorum.
Ya sen iğrence bak asıl.
Ama bu yarışmayı ben kazanacağım. Şunun rengine bakın. En azından benimkinin rengi bir tık iyi yani. Pembe güzel duruyor.
Uf!
Pudinge benziyor. Bol malzeme puding.
Çok, hangi renge çevirsem
Hangi renge çevirse o mavi boyayı boşa harcıyor. Çünkü kahverengiden ben pek maviye döneceğini hiç sanmıyorum.
o zaman ben de siyah slime yapacağım.
<laughs> Peki tamam, sana siyah boyayı veriyorum. <laughs> Ben de güzel pamuk şeker slime yapacağım.
Diren dur.
Diren dur bakalım. Kömür arkadaşlar, siyah slime, siyah slime.
Ay, hayır.
Diren devam et.
Yağmur var ya, sana öyle bir ödeteceğim ki.
Kömür gibi bir slime.
Öyle böyle ya, kömür ne alaka, şuna bakın, ben yok yani, yok. İnanamıyorum ya. Slime'ım gerçekten çok kötü oluyor.
İnanamıyorsun, inanamıyorsun. Benimkinin de rengi bozuldu arkadaşlar. Toprak gerçekten rengini çok fena bozuyor ve şu an pembe boya yok. Bu yüzden kırmızı boya katacağım.
Yağmur dur.
Hayır, hayır abi, bunu yapma. Ne katıyor? <laughs>
Yağmur devam et.
Ya of ya, bacağıma da geldi ya.
Ya yapma.
Hayır, tişörtü sürme. Ya kendi tişörtü bile sürersin o şey çıkacak da arkadaşlar her yerimiz siyah boya oldu ya. Ben gerçekten hiç sevmiyorum bu pause slime çalışı. Bir şey söyleyeceğim.
Çevir bakayım, siyah oldu mu?
Ya bırak, bırak, bırak slime'ımı. Bir müdahale ediyor slime'a.
Müdahale etme slime'ın arkadaşının.
Müdahale ediyor. Bakın şunun rengine bakın. Battı yani. Ben bunu nasıl çevireceğim?
Hop.
Battı.
Hop.
Sen göreceksin Diren, çok fena şeyler arkadaşlar.
Ben yapacağım slime'ımı pembe.
Daha fazla kötü malzemem var benim.
Yağmur dur.
Ya niye bana <laughs> dur ya, bir şey
Ne yapacağım? Ne koysam ne koysam Allah kahretsin, ne koyacağım bulamadım.
Yağmur devam et.
Arkadaşlar kazançlı yine ben çıkıyorum. Bunu nasıl parmağımla mı alsam? Ay. Her yer battı ve şu an parmağım da battı.
İğrenç.
Gerçekten hayatımda yaptım. Bakın arkadaşlar, yaklaşık 2 senedir, gerçi geçmişimiz de var bizim slime. Biz küçüklükten beri slime yapıyoruz ve yaptığım en iğrenç slime bu olabilir.
Benim gerçekten en kötüsü bu arada. Asıl benimki ya, şuna bak ya, iğrenç.
Şöyle.
Diren dur.
Oh oh Diren dur işte, bomba malzeme tam sıkmıyor.
Canım sesimi ne ala? Oo.
Sıkmıyor.
İğrenç.
Hayır bir saniye, bir saniye.
Hayır artık yeter artık.
Hayır hayır hayır.
Diren devam et.
Aa! Ver onu, ver onu bana.
Hayır.
Hayır, duruyorsun.
Ya dur dedi. Tamam. Ay biz de bir gülmek istedik. Bugün gerçekten kavga etmeye başladık.
Of, Yağmur durmadı mı daha ya?
Evet arkadaşlar, Diren bir heyecana kapıldı.
Heyecanlanmıştı.
Bu arada benimkinin rengi asla düzelmiyor.
Diren dur.
Çıldır. Oh oh ne oldu?
Yine mi ben Ya yine mi?
Ne oldu? Oh ye cam sili.
Hayır.
Cam sili yeni almıştık cam sili.
Hayır, çok...
Annem beni öldürecek.
Yağmur.
Annem beni dövecek gerçekten arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne?
Yeter Diren, devam et.
Tamamdır arkadaşlar ama bu renk gerçekten hiç döneceğe benzemiyor. Neyse. Olumlu düşünüyorum arkadaşlar. Sarı simimi ekledim. Ya Diren ya, yapma böyle şeyler, yapmak yasak.
Ya slime'ım köpürüyor.
Diskalifiye edeceğim ben.
Slime et ya.
<laughs>
Zaten kazanamayacağım. Bu ne ya?
Ben bol sim dökerek bence bunu kurtarabileceğimi düşünüyorum. Başka tıraş köpüğü.
Ben slime, hazır slime ekleyeceğim.
Arkadaşlar gerçekten bu sırlarımı sizinle paylaşıyorum. Tıraş köpüğü her şeyi kurtarır. Bütün slime'ları güzel yapan tıraş köpüğüdür ve karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar biz karıştırıyoruz, karıştırıyoruz ama yani kurtarılacak bir şeye benzemiyor.
Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. O kadar kötü ki ya.
Ama Yağmur ablamız bütün emeklerini bu slime'a katacak şimdi.
İçinde kömür parçaları var böyle.
İğrenç yalnız Diren gerçekten bana toprak attıktan bir de siyah boya attıktan sonra ikimizin rengi de aynı oldu.
Yağmur dur.
Ya yeter, ben bunu kurtaracağım.
Bozulmuş kedi maması.
Ya sakın ha, sakın ha Diren, iğrenç ama ya, iğrenç ya.
Yağmur devam et.
Arkadaşlar bir bakabilir miyim?
Ye.
Iy, bozulmuş arkadaşlar kedi maması.
Kediler bile yemiyor yani.
Bu arada arkadaşlar bu sıcak yaz günlerinde kapınızın önüne bir bardak, yani bardak diyorum, bir kap su koymayı unutmayın sizler de. Bu bozulmuş olduğu için biz kullandık. Yoksa biz sokak hayvanlarını besliyoruz normal hayatta da. Ben bunu daha fazla karıştırmak istemiyorum. Gerçekten çok kötü çünkü.
Çok kötü kokuyor.
İğrenç kokuyor. Bunu düzeltmek için...
Diren dur.
Ne oldu? Ne oldu? Ben şu an çok bitirici bir planım var. Çok bitirici bir planım var.
Aa, hayır.
Diren devam et.
Evet, bu duş jeli arkadaşlar kurtulamayacak o slime artık.
Sen var ya.
Bitti onun slime'ı.
Zaten slime kaymış yani.
Ben şimdi kıvam açısından o kadar kötü değil benim slime'ım. Hatta biraz boraks ekleyeyim arkadaşlar. Biraz daha katılaşsın diye. Ama renk açısından gerçekten çok kötü. Hala biraz... <laughs> Sanki düşürdün.
Diren dur.
Ya.
Diren dur. Ne katacağım ben? Ne katacağım? Tıraş köpüğü, ben de tıraş köpüğü katayım bari.
Diren devam et.
Ne yaptın şimdi yani? Kötü bir şey mi? Anlamadım ama.
Arkadaşlar ben hala hayattan ümidim var diyerek böyle mavi pullarımı serpiştiriyorum.
Bu ne ya?
Belki arada böyle mavi gözükür de güzel olur diye mavi pulumu da... Ya hayır, hayır ya, diskalifiye edebilir misiniz? Ya Diren geçen videoda zaten gözüme tıraş köpüğü geldi mi şu an?
Sürmedim ya. Şu an sürmedim.
Ha tamam, pardon, geldi sandım ben de.
Neler? Full kolpa ya.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar ben bunu ne yapacağım?
<laughs> Karıştırıyorum ve...
Çırptım çırptım karıştırdım.
Ya bunun rengini benim döndürmem gerekiyor. Hangi renk kullansam döner bilmiyorum.
Kendimi.
Ha tamam. Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü katarsam biraz rengi açılır.
Benimki birazcık taşıyor sanki arkadaşlar.
İğrenç, masayı batırdık şu an zaten arkadaşlar. Biz de hala karıştırmaya devam edelim. Arkadaşlar benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Burada beyaz boya varmış gözümün önünde. Görmüyormuşum. Ben şimdi bundan yine elimi daldırdım. Çok pis. Yani tıraş köpüğü, ya gözüme bir şey kaçıyor sürekli benim. Tıraş köpüğü falan artık kurtaramayacak bunun rengini. Bu yüzden beyaz boya kullanmaya karar verdim ve karıştırıyorum.
Artık yağmur dursun.
Yağmur dur.
Artık beni niye durduruyorsun abi? Niye durduruyorsun?
Cam sil yok mu?
Niye durduruyorsun?
Neyse çimen.
Hayır ya!
Yağmur devam et.
Hayır ya! Yeter yeter! Abi bir şey söyleyeceğim. Çıldıracağım gerçekten. Bir durda bir tane malzeme katılır ya. Yeter, bıktım ya. Kaç turdur? Bir kere dur diyorsunuz.
İki tane malzeme katıyor Diren ya. Ağlayacağım artık. İğrenç, oynamak istemiyorum ben bu slime'ı ya.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya evet, iğrenç ya.
Benim ellerime bakın ya.
Ya gerçekten ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ya yeter yeter ya. Yemin ediyorum bu video bana kışkırtma, gerçekten sinirleniyorum ikide bir.
Sana mı kışkırtma, bana mı bak?
Diren dur.
Oh oh, nerede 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 John C.
Hayır hayır hayır, bana hayır.
John
Diren devam et.
Ne yapacağım ben bunu?
Canıma da değsin. Kedi mamaları bak sinirlendi <laughs> arkadaşlar şu an. Kendi kafasından bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar biz hemen bu boraks katıp geliyoruz slime'larımıza. Bunlar kurtulacak mı? Hemen bakalım, görelim. Ve slime'larımız hazır <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Ben bu yarışmayı çevirdim ve hangimizin slime'ı daha iğrenç yorumlara yazabilirsiniz.
Slime'ı daha iğrenç.
Çünkü bence bu iğrençlik yarışmasıydı.
Bayağı ikimizinki de iğrenç.
Benimkinin içinde köpek mamaları gerçekten çok kötü kokuyor.
Ve şimdi dev slime yapalım.
Evet, şimdi Diren bunları birleştiriyor.
Dev slime.
İğrenç. Sen bunları çevir hadi.
İğrenç.
Arkadaşlar bu arada bundan sonra bildiğiniz üzere pazar günleri de kanalımda videolara ulaşabilirsiniz. Yani yeni video her pazar sizlerle. Unutmadan videoyu beğenmeyi, like atmayı, yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.